Niye alıştın daha başı? Sen beni o herife mi sattın? Senin peşinde diye haber mi verdin? Ne? Ne saçmalıyorsun ya? Cevap vereceksin. Onun için mi çalışıyorsun? Salak mısın sen ya? Ne anlattım ben sana? Babamı öldürttü diyorum sana o herif. Ben niye milli takıma hazırlanıyorum? Niye her gün ölene dek koşuyorum? Bir fikrim var mı? O şerefsiz babama iftira attı. Sanki işbirlikçi oymuş gibi. Kaç sene polislik yaptı benim babam bayraksız gömüldü. Onun için, babam için. Sen de geçmişsin karşıma diyorsun ki o herifler için mi çalışıyorsun? Özür dilerim Ela. Ben birini buldum. Kafamı yarmasa yakalayacaktım da işte Kalle Şerif arkadan geldi. İyi bari dikişlik bir şey yokmuş. Bak Ela, bu herifler çok tehlikeli. Bir yerden haber alırsan falan tek başına sakın iş yapmayacaksın. İlk önce bana haber vereceksin, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin? Burcu. Kim bu? Tanımadın mı beni? Tanımam mı lazım? Ela? Başın sağ olsun. Çok severdim ben Mehmet komiseri. Yani... Cenazesine gidemedim ama. Biliyorum. O da seni severdi. Olanları duydum. Sana geçmiş olsun. Sen nereden buldun Ela'yı? Ben aranızdaki mevzuya karışamam. Aramızda diye bir şey yok. Bu benim konum. Benim de konum. Ya, sen ne kadar kızgınsan ben de en az senin kadar kızgınım. Bu mu senin işin peşine düşmemiş halin? O şerefsiz yüzünden. Bugün bana bunu yapan kim bilir yarın sana ne yapar? Hiç kusura bakmayacaksın. Karışma etme faslı bitti artık. Tayinimi isteyip gideceğim buralardan. Ondan sonra da ne yaparsan yaparsın. Burcu istiyorsan bunları burada konuşmayalım. Özellikle burada konuşacağız. Kaan sana ulaşır. Ya da bir şekilde haber alırsan direkt beni arıyorsun. Dediğin gibi. Bu seninle benim konum. Güçlüyle alakası yok. Burcu. Burcu. Burcu bir saniye bekler misin? demek tayin muayene? Ne diyorsun ya sen? Gelecekse benim peşimden gelecek. Ha, sen gideceğim benim de elim burada armut toplayacak öyle mi? Vallahi bravo çok zekice plan. Ya sen şu kafanın haline bir baksana. Bu adam benim yıllardır tanıdığım insandı. Karnımda çocuğu vardı. Bana bunları yapan sana kim bilir neler yapar? Sana acıyacağını mı zannediyorsun? O kim ya bana acıyacak? O kim bana acıyacak? Kim kim acıyor? Sen benim için korkma merak etme. Bak Meryem abim için korktu ne oldu? Ne oldu sonunda hepimiz gördük İyi mi oldu sonunda? Burcu, beni dışlama. Acıysa acı ben senin oranında hissettiğini şu anda hissediyorum zaten. Yani neyse beraber çekelim acısında tatlısında yaşayalım neyse. Ben seninle her şeye varım diyorum ama sen bunu anlamamakta diretiyorsun. Sen beni dahil ettin mi? O eve gittiğinde yanında kim vardı? Ben yoktum. Arkamdan iş çevirdin. Öyle değil işte. Nasıl o zaman anlat? Anlatabiliyor musun anlat? Ben sana güvenmek istedim. Benim için imkansızdı. Yine de denedim. Sonra bir baktım takip ediyorum seni. Peşindeyim suçlu gibi. Kendimden utandım yolda gelirken. Ama bak. Ucu nereye çıktı? Bitti bu iş. Ucu. Yapma lütfen. Ben de söyledim sana aynısını. Dinledin mi? Burcu. Ali abi. Bu senin yardım ettiğin kızdan çıktılar şimdi. Hah, Ela. Bunlar ortak abi. Öyle anladım ben. Nasıl yemliyim kızı mı? Oğlanı mı çekeceksin tuzağa? Tamamdır abi anladım. Eyvallah. Burcu. Vaktin var mı konuşalım mı? Var tabii. Dinliyorum. Yüz yüze olsun ama. Dojo'ya gel. Tamam. Burcu, eğer böyle ayrılık konuşması falansa gerçekten hiç gerek yok. Meryem'le konuştum bugün. Bana bazı şeyler söyledi. Ne gibi şeyler? Seni bırakmam mı? Burcu'yla konuşmuşsun. Sağ ol. Abim de istemiyor. Kaçmak için elinden ne geliyorsa yaptı. Ama yine de şirket mirket ne varsa onu buldu. Nasıl için yapıyor? Korkuyorum biliyor musun? Boş ver. Babasına dönüşmesinden mi? Yok, yok ben öyle bir şey demek istemedim. Yok bir şey tamam. Kapıyı kilitle. Alarmı da kurarsın. Sen nereye? Bizim de bir özel hayatımız var. Olmasın mı? Olsun. Nasılım? <laughs> İyisin iyi. Ben kilitliyim gene de. Rahat edemem. Abartma istersen. Koçaklı. Ne haber usta? Görüşürüz. Görüşürüz. Çok merak ediyorum. Meryem benim demediğim ne dedi de sana fikrin değişti? İki dakika yalnız bıraktın, kafasını yardılar dedi. Şimdi yine bırakırsan bu sefer de salak gibi kendini öldürtür dedi. Ben? Hı hı. Haksız mı? Yani bu durumda ben seni değil, sen beni koruyacaksın. Öyle mi? Bu mudur? Seninle yarım kalan bir maçımız vardı. Ha, şu senin yavaş sol tekmen yüzünden kaybettiğim maç değil mi? Yalnız o maç yarım kalmamıştı. Yanlış hatırlıyor muyuz? Baştan başlarız. Sen dayak yemeye gönüllüysen... ...benim için hava hoş. Hadi git giyin. Ben de kapıyı kilitleyip geliyorum. Korktuysan bilemeyeceğim tabii. Nereden çıkıyor bunlar bir anlasan. Geleyim sana. Affedeceğim ama içimde kalmaması lazım. Önce biraz hırpalamam lazım. Çok saçma değil mi ya? Millet yemeğe, sinemaya falan gider, bizim halimize bak. Önce hak et. Oho, hem döve maç bırak. Ben böyle şey okum Akıllı ol, yeme dayak sende. Saçmalama. Sana vuramayacağımı biliyorsun. Ağlamayacaksın o zaman. Allah Allah, kim ağlıyor ya? Al işte, hazırlamışsın bahaneni. <laughs> Fena değil. Böyle daha iyi. İşten bana gıcık oluyorsun sanıyorum bazen. Oluyorum. Niye? Ben sana ne yaptım ki? Sevmemem lazım seni. Allah Allah. Neden? Senin bir gardın mı düşüyor? Ne oluyor? Öyle oluyor. Sevmiyorum kendimi öyle görmeyi. <laughs> Fena değil. Ama biraz isteksizsin. Ya böyle tat çıkmıyor. Tamam beni heyecanlandırmak için bir şey koyalım. Bir iddia falan koyalım. Ne dersin? Ha? Olur. İndirirsem öperim. Peki. Peki. Hı -hı. Hile yaptın. Hile yok demedin ki. Ну,